Bismillah. Evet, şimdi yeni aldığımız baharatlığımızı deniyoruz arkadaşlar. Ay maşallah, çok güzel. Bu bana İran'da geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir makina, baharat öğüteceği. Karabiberi yaptım. Şimdi de kimyonu yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık. Bu karabiber, bu da kimyon. Biraz daha çekeyim. Yeterli, hemen 2 dakikada sürmüyor dahi. Çok güzel. Baharatımızı çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimyon, karabiber çektim. Şimdi biraz defne yaprağı çekeceğim. Bakalım defne yaprağında da başarı olacak mı cihazımız. Evet arkadaşlar, defne yaprağını da çektim gördüğünüz gibi. Ama biraz fazla cihaz ısındı bunda. Neymiş? Baharat çekeceğiz sadece. Kimyon, karabiber, kahve. Evet, bu da defne yaprağı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel. Kokusu, aroması çıktı yani çekilince de. Evet. En azından ne kullandığımı bileceğim yani. Kimyon. Doğal kimyon. Hazır alıyoruz. Ne olduğu bellisiz. Karabiber öylesine. Böyle arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun. Bu cihazdan almak isterseniz eğer. Şöyle bir kutusu var.